İlem eyyühel aziz. Hayrat ve hasenatın hayatı niyet iledir.
Yani hayırların hayatı. Yani demin arz ettik ya, şimdi niyet hayırlı bir işte bir insan yapsa niyet kötü oldu mu? Değil mi? O hayat bulamıyor o amel yani. Yani. Diyelim ki bir yardım ediyor birisine mesela. Bu ne öyle? Hayret değil mi? Evet. Hasenat. Ama için yaptım başkası böyle desin diye o zaman o amelden hayat çıkmıyor yani. O cansız, o ölüyor o. Tabii. Evet. Niyet mühim ha.
Evet.
Evet.
Hayrat ve hasenatın hayatı niyet iledir.
Niyet mühim.
Fesadı da ucub, riya ve gösteriş iledir.
Fesat da bu. Ucup amele güvenmek. Riya zaten adı üstünde riya. Gösteriş riya. Türkçesi o. Rüyetten geliyor yani. Başkası görsün diye, desinler diye iş yapmak. Ha.
Ve fıtri olarak vicdanda şuur ile bizzat hissedilen vicdaniyetin esası ikinci bir şuur ve niyet ile inkıta bulur.
Burada biraz karışık. Bir de okuyacağız da. De şunu söyleyeyim. Yani hakikaten niyet çok önemli. Bazı kardeşler işte üniversiteye yeni geliyorlar. Ders yapıyoruz da böyle. Diyorum bak 4 sene çalışacaksınız. İşte niyet mühim. Niyetiniz müsbet oldu mu 4 sene hem fizik çalışıyorsunuz hem ibadet yazılıyor. Namaz kılmak şartıyla tabii. Az önce söyledik ya. Kimya çalışıyorsun ibadet oluyor Allah Allah. Felsefe okuyorsun ibadet oluyor. Enteresan bir şey. Ama niyet mühim. Niyet ne? Diyelim işte efendim, iyi bir şu sahne öğretmen olacağım. İşte örnek Müslüman olarak öğrencilerime işte efendim söyleyeyim İslam'ı sevdireceğim, imanı anlatacağım değil mi? Halimle hiçbir şey demezim, halimle örnek olacağım dedim mi? Bütün mesain ibadet oluyor. Yani. Hey Ustad diyor bu zaman diye la kelimetullah maddetin terakki mütevakkıftır diyor. Ecnebiler ilim ve fenle diyor bizi geçtiler, silahıyla bizi istibdad altında aldılar diyor. Biz de ilimde ilerleyeceğiz, onları geçeceğiz. Dedim mi bütün ilme çalışma ibadet oluyor. Ama desinler ki işte ne yaman profesör, ne acayip falan desinler burada kalıyor. Zaten demirler de. <laughs> Tabii herkes kendi, ben sen niye methedeyim? Kendim methederim de. Sen de kendin methedesin. Sen de ben niye methedesin yani? Öyle mi? Herkes kendini metheder. Niye birbirimizi methedelim ki yani? Allah Allah. İyi bir şeyse bu iş. Yani iyi bir şeyse kendim methederim. Sen niye methedemezsin? Sen de <laughs> beni methetmezsin. Allah Allah.
Evet. Biz çünkü çok rastlıyoruz üniversitede falan da. İşte bakıyorsun birisi bir şey anlatıyor, bekliyor ki karşıda bir şey yapsın yani, tebrik etsin bunu. İşte o da işte usulen bir şey diyor ama başlıyor, demiş ya aldı Sümmani, başlıyor kendisi, o da konuşuyor, diyor ki o bunu methetsin. Aha methettiler, ne oldu? Akşam oluyor, cebde hiçbir şey yok, sıfır. Ya. Ama Allah için görüşseydiler. Değil mi? Bir güler yüz bile sadaka oluyor dedik ya, değil mi? Bir hal hatır sorsaydılar Allah için. Akşam olacaktı bir sürü sevap. Evet, onun için şimdi burada biraz tekrar okuyacağız da.
Evet.
Heh.
Hayrat ve hasenatın hayatı niyet iledir.
Onu okuduk ha.
Fesadı da ucup, riya ve gösteriş iledir. Ve fıtri olarak vicdanda şuur ile
Fıtri olarak yani vicdanda yaşanan bir hal var yani. Ha.
bizzat hissedilen
Vicdanda hissediyoruz bir hali yani, değil mi? Ha.
vicdaniyetin esası
İşte vicdanda o vicdanda hissedilen şeyler yani. Ha.
ikinci bir şuur ve niyet ile inkıta bulur.
Ha, vicdanda olan şeye yeni bir şuur karıştı mı ortalık karışıyor. Nasıl? Şimdi misal gelecek.
Nasıl ki amellerin hayatı niyet iledir.
İledir. Ha.
Onun gibi niyet bir cihetle fıtri ahvalin ölümüdür.
Şimdi yukarı izah oldu burası. Ha? Misal gelecek.
Mesela tevazuğa niyet onu ifsad eder.
Şimdi tevazuya niyet. Şimdi tevazu insan vicdanı hissediyor değil mi? Mütevazi ise bir insan değil mi? Vicdanda tevazunun efendim zevkini tadıyor değil mi? Rahatlığını. Mütevazi adam rahat olur yani. Değil mi? Onun rahatlığını, huzurunu, vicdanı yaşıyor bu adam. Heh. Fakat diyor tevazu niyet onu ifsad eder. Tevazuya, mütevazı olayım diye yani onu diyor niyet ettin mi? O fesada gider. Nasıl? Burayı anlamak yine şey de alttaki okuyan buna örnek olacak. Yani.
Tekebbüre niyet onu izale eder.
Bu daha net anlaşılır. Tekrar ona döneceğiz. Şimdi tekebbüre niyet onu izale eder. Tekebbür kibirlenmek, büyüklenmek. Büyüklenmeye niyet onu izale eder. Şimdi Türkçe olarak yazsan insan büyüklenmeye niyetlendi mi büyüklenmesi kalkar. Öyle mi? Hı? Ama öyle değil de. Bir insan kibirlenmeye niyetlendi mi kibir gider mi? Gitmez. O halde bunu nasıl anlayacağız? Bir insan büyüklenmeye niyetleniyorsa demek büyük değil ki niyetleniyor. O onun küçüklüğünü gösterir. Değil mi? Bir insan tekebbüre niyet onu izah eder. Yani bir insan büyüklenmeye niyet etti mi demek büyük değil ki niyetleniyor. O halde o küçük olduğunu ispat eder. Tekebbüre niyet onu izah eder. Yani büyüklüğü ondan götürür, küçük yolda ortaya çıkar. Ha, tevazu niyet onu ifsad eder. Dönelim başa. Kibirli ki mütevazı olmaya niyetleniyor hani.
Vicdaniyetin esası değil. Vicdanen tevazu yaşayan bir adam tevazu niyet etmez ki zaten. Zaten mütevazi. Değil mi? Yani tevazu niyetleniyorsa demek kibirli ki tevazu niyet ediyor. İzah edildi yani olmadığını gösterir o mana. Tamam mı? Heh. Hı. Bir dakika devam et.
Mesela tevazuya niyet onu ifsad eder.
Böyle yapsa yoksa kelime manasına baktım biraz karışıyor iş.
Tekebbüre niyet onu izale eder.
Kibirlenmeye niyet onu kibir götürür yani büyüklenmeye götürür, küçük olduğu ortaya çıkar.
Feraha niyet onu uçurur.
Ha, ferah niyet. Şimdi adam zaten ferah içindeyse zaten ferahı yaşıyor. Ya bir ferahlanayım dedi mi demek ki bu sıkıntısı var ki ferahlanmaya niyetleniyor. Değil mi? <laughs> Uçur dedi o. Ferah niyet onu uçurur. Yani ferah niyet ferahın olmadığını gösterir yani. Değil mi?
Evet.
Ha. Uçurur demek ya.
Gam ve kedere niyet onu tahfif eder.
Yani gamlanmaya niyetleniyor, kederlenmiyor demek. Derdi yok ki dert arıyor kendine. Değil mi? Aslında gamı kederi olmayan adam gama niyet eder de.
Evet.
Evet. Buna hep neye misal oldu? Vicdanda hissedilen bir şeyi zaten vicdan yaşıyorsun. Onu tekrar niyet ettin mi o diyor gider. İkinci bir niyetle ortadan kalkar. Onun misalleri oldu bunlar.
Ve hakeza kıyas et. İlem eyyühel aziz, kainat bir şeceredir.
Bir ağaçtır.
Anasır onun dallarıdır.
Elementler o ağacın dalları.
Nebatat yapraklarıdır.
Ha, bitkiler yaprak.
Hayvanat onun çiçekleridir. İnsanlar onun semereleridir.
Bütün kainat bizim için Allah. Kainat bir ağaç, elementler onun dalları, nebatat yaprakları, ne güzel. Hayvanlar çiçek, en başta insan. Onun için en son insan yaratılmış. Meyve olduğu için değil mi? En son insan yaratılmış. İnsandan önce hayvanat, yani çiçekler, ondan önce nebatat yani yapraklar, değil mi?
Evet.
Ağaçta sıra öyle değil mi? Yaprak, çiçek, meyve. Kainatın yaratılışında da değil mi? Nebatat, hayvanat ve insanlar. O sıra. Hı.
İnsanlar onun semereleridir.
Hı. Yani meyveleridir.
Bu semerelerden en ziyadar,
Ha, bu meyvelerin de meyvesi var tabiri caizse. Ha.
en ziyadar, nurlu, ahsen, ekrem, eşref, eltaf, seyyidül enbiya vel mürselin, imamül müttakin, Habibi Rabbil Alemin, Hazreti Muhammed'dir aleyhi eftarı salavati ma dametil ardu ve semavat.
En şık.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.